Al kardeşim, senin bu da benim.
Hadi işe gidelim.
Tamam kardeşim gel. Bir açalım mı?
Hı hı.
Tamam.
Sıcak yok.
Kola içersin kardeşim yoksa portakal suyu.
Koyayım abi.
Tamam hadi mutfaktan almaya gidelim. Hadi kardeşim gidelim. Betül, soslar nerede?
Bilmiyorum.
Bana söyleme, sen aldın değil mi?
Ama ben almadım.
Sen almadıysan kim aldı peki bu sosları?
Bilmiyorum. Acaba iyi mi giydi?
Hadi gel evin içinde arayalım kim girmiş bizim eve.
Korkum ne bir alsa?
Korkma kardeşim, hadi bakalım. İşte yakalandı Betül.
Hayır.
Burada Efe ne olacaktı? Nerede acaba? İşte burada Betül'ün feneri. Betül feneri kimdi? Evin içini araştıralım artık. Önce yukarı bakalım. Hadi gel kardeşim. Boğaz çok, çok karanlık değil mi?
Hı hı.
Şimdi ikimiz bu odaya bakalım. Gel önce şu odaya bakalım. Betül bu odada birisi yok. Evet. Şu altına bakalım, birisi yok. Yok burada da birisi. Bu odaya bakayım bir de. Eyvah Betül, bu odaya ne olmuş?
Hırsız mı giydi acaba?
Ama nasıl girecek?
Hırsız da giydiyse.
Aa Betül bilgisayar da yok.
Aa, biz sanmışlar.
Kardeşim ne yapacağız, gel. Aa Betül gerçekten bilgisayar gitmiş, yok.
Hadi ya sayayım kolesiyim.
Tamam kardeşim, kolamızı içmeye gidelim. Belki çocuklarımız geri gelmiştir. Hadi kardeşim yavaş yavaş. Aa bütün ışıklar geldi. Betül burada esrarengiz bir şeyler oluyor.
Ben korkmaya başladım.
Korkma kardeşim, ben varım. Hadi kardeşim gidelim. Bütün kolalar da gitmiş.
Evet abi.
Korkma kardeşim, halledeceğiz.
Bir plan yapmalıyız.
Ne planı?
Abi yapacağız.
Betül planı var. Hadi kardeşim plan yapmaya gidelim.
Aa, bütün kolaya cips gelmiş.
Bu nasıl oldu böyle?
Bilmiyorum ama hadi yiyelim.
Tamam hadi yiyelim.
Hadi. Değişelim mi? Tamam. Aldı. Bunları da değişelim.
Evet.
Tamam. Aldı. Şimdi yiyebiliriz. Bir ses duydun mu Betül?
Duymadım.
Betül oradan bir ses geldi.
Rüzgar.
Neyse tamam Betül, boş ver. Biz yemeğe devam edelim. Betül ışıklar kapandı. Gel ablacığım gel. Koy. Aa Betül ışıklar geldi.
Ben de şeyler ölüyor.
Hadi gel mutfağa gidelim, çikolata alalım Betül. Al kardeşim, bu Senin, bu da benim.
Hadi gidelim, hadi yiyelim.
Hadi kardeşim içeride yiyelim. Gel kardeşim. Betül, çikolata kola nerede?
Şimdi bu evde zaman var.
Ya canavar olur mu? O da zaten hikayelerde.
Tamam hadi oturalım.
Hadi gel kardeşim şuraya oturalım. Hop. Hadi şunu açalım. Açabiliyor musun? Betül benim lavabom geldi. Çok sıkıştım. Senin geldi mi?
Hı hı.
Tamam. Şunları bırakalım gidelim. Gel. Betül çikolatalar nerede?
Eyvah, canavar aldı.
Doğru diyorsun galiba. Eyvah! Canavar. Hayır. Betül kaç. Betül gel benim odama geçelim.
Benim odamı getirelim.
Şuraya oturalım.
Ben saçmalıyım.
Betül şuradaki yatağın içine gidelim gel. Bismillah. Ne? Betül senin çikolatanı yemişler.
Senin gibi herkes ne çikolatasını yedi?
Bırak kardeşimi. Bırak kardeşimi. Bırak kardeşimi. Pislik bırak kardeşimi.
Ben de benim çikolatasını. Anne, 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 anne.
Bırak kardeşimi. Bırak kardeşimi. Kapı açılmıyor. Sonra... Nerede bunlar? Hiç kimse yok. Eyvah. Kardeşimi kaçırdılar. Anne. Anne. Anne.